Namazsız Müslümanlık olmaz. Ben kılmıyorum oluyor. Sana göre oluyor. Namazı kılmayanlar Allah'ın gerçek düşmanlarıdır diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve kıyamet gününde ilk hesap namazdan olacak. Sıratın başında geçtin, cennete ulaşacak kadar yaklaşsan dahi kapılar yüzüne kapanacak. Neden? E ben cennete gireceğim, geldim buraya kadar, bu kadar iyiliklerim var, bu kadar orucum da var, zekatım da var. Yok. Giriş yok. Ne diye? Miftahul cenneti yas-salâ. Cennetin anahtarı namazdı. Sen anahtarı dünyada unuttun. Geçmiş olsun. Anahtarı getirmeyi unuttun. Yapmış olduğun birçok şeyden daha kolaydı namaz kılmak. Nefsine engel olamadın, şehvetine uydun. Bir türlü kendini dizginleyemedin. Nefsini terbiye edemedin ki nefsinin üzerine basıp da Allah'a doğru yükselesin. Müslüman Allah'ın verdiği bütün ibadetleri yerine getirmekle mükelleftir, ibadetlerine dikkat etmeli. İkincisi, Müslümanın ahlakı güzel olmalı. Kıyamet gününde ahlakı güzel olanlardan daha yüksek derecede kimse olmayacak diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve onlar geceleri devamlı teheccüd kılıp gündüzleri oruç tutan insanların derecesine ulaşacak. Ama her zaman söylediğimi yine tekrarlayayım. Ahlak güzelliği dediğimiz şey şu değil kıymetli Müslümanlar. Ali abinin ahlakı çok güzel. Neye göre? Kimseye karışmaz. İnsanlarla iyi geçinir. Evet, bu bir ölçüdür. Efendimiz buyuruyor ki kendisiyle anlaşılamayan insanda hayır yoktur. O adamdan hayır beklemeyin. Utlubul hayra inde melihul vecihi diyor Peygamber Aleyhisselam. Hayrı kimin yanında arayın? Mütebessim, güzel yüzlü insanların yanında. Adama bakıyorsun böyle, adam mütebessim. Duruşu böyle düzgün. Hayrı o adamın yanında ara. Adamın yüzüne baktığın zaman sende bir iticilik varsa o adama bir şey sorma. Ahlak güzelliği sadece kimseye karışmamak, kimseye zarar vermemek değil. Bu da bir ölçü. Ama bunun yanında en büyük ölçü nedir? Allah'a kul olacak. Yani adamın namazı yok, adamın ibadeti yok, içki var, kumar var. Her gece oğluyla karşılıklı kadeh tokuşturuyor. Trafik kazasında üç yüz küsür promille öldü. Arkasından adamın konuştukları lafı söyleyeyim. Birebir şahit olduğum şeyi söylüyorum. Çok iyi adamdı, direkt cennete gidecek. Adam uçtu uçtu V I P'den üç yüz promille direkt uç, uçurdular adam. Hadislerde geçen, ayette geçen güzel ahlak bu değil. Güzel ahlak Rabbine kul olmaya çalışacak, beşeri ilişkileri de kimseyi aldatmayacak. Ticaretine haram karıştırmayacak. Konuştuğunda yalan söylemeyecek. Söz verdiğinde sözünde duracak. Emanete ihanet etmeyecek. Ailesine, evladına gerekli ihtimamı gösterecek. Onlara dinini öğretecek. Dinlerini yaşamak için ellerinden geleni yapacak. Güzel ahlak sahibi böyle olur. Yoksa suya sabuna dokunmayan adama güzel ahlaklı denmez. O şekilde olup bu şekilde ölenler de var. Peygamber aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim'de neyle vasfedildi? İnsan varken verir yine, Ama onda yokken veriyordu. Nasıl yani? Biri geliyordu, ya Resulallah cu' açım aç diyordu. Peygamber aleyhisselam bakıyordu, elde avuçta bir şey yok. Gidelim eve diyordu, belki evde bir şey var. Hanımlarını geziyordu, verecek bir şey yok, yiyecek bir şey yok. En sonunda sizin gibi cemaate dönüyordu, diyordu ki kim borcu bana yazarak bu kardeşinize borç verir? Vefat etmesine üç gün vardı, minbere çıktı. Benden alacağı varsa gelsin bugün alsın dedi. Ses yok. Üç defa tekrar etti. Sahabeden birisi kalktı. Benim var ya Resulallah dedi. Nedir? Bir gün devenizin üzerindeydiniz. Birisi geldi sizden yardım istedi. Bu kardeşinize kim iki dirhem borç verir borcu bana yazmak karşılığında dedi. O gün ben ona verdim. Efendimiz hatırladım dedi. Hazreti Ali'ye döndü. Ali, evimdeki mallar satılsın bu adamın borcu verilsin dedi. Olmadığı halde verene cömert denir. Peygamber aleyhisselam insanların en cömertiydi. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu vasfıyla anmadı onu. Hazreti Ali gibi yiğitler diyorlar ki biz savaşın en şiddetli olduğu anda kaçardık. Resulullah'ın arkasına kaçardık. O hiçbir zaman geriye dönmezdi. Hep ileriye giderdi. İnsanların en yiğidiydi, en kahramanıydı. Ama Kur'an-ı Kerim'de bununla da övülmedi. Ne vasıf derseniz en mütevazi olan insan oydu. Yani aklınıza gelecek bütün güzel sıfatlar ondaydı. Ama Allahu Teala onu neyle vasfetti? Ve inneke le'ala hulukin azim. Şüphesiz Habibim sen en yüce bir ahlak üzeresindedir. En güzel ahlak üzeresin. Ahlakı en güzel olanlar kıyamet gününde cennetin en yüksek derecesinde olacaklar. Bir diğeri Müslümanın takınması gereken sıfatlardan birisi her şeye ibret nazarıyla bakmalı. Tefekkür etmeli. Sosyal medyada orada burada söylenilen her habere inanmamalı. Efendimiz diyor ki kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Hayatında öyle bir adamsın ki abi hiç yalan konuşmuyorsun kasıtlı olarak. Hiç yalanın yok hayatın boyunca ama şöyle bir huyun var. Her duyduğunu söylüyorsun. Her duyduğunu söylüyorsun. Doğru, yanlış, yalan bakmaksızın. Efendimiz buyuruyor ki kişiye yalan günahı olarak her duyduğunu söylemesi yeter. O yüzden bugün elimizde sosyal medya var. Abi bakıyorsun yalan, yanlış, montaj değil. Ne haber çıksa inanıyoruz. Hucurat suresinde Rabbimiz diyor ki ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebeyin fetebeyyenu. Ey iman edenler, birisi size bir haber getirdiği zaman onu araştırın, yoksa pişman olacaksınız. Ayetin devamında. Pişman olacaksınız. Onu araştırın. Müslüman kötülüklerden sakınmalı. Dilini kötülüklerden muhafaza etmeli.